Herkese yeni bir videodan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Minecraft serisiyle karşınızdayım. Yeni bir dünya, yeni bir maceralar, yeni bir seri, yeni bir serüven. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok değişik bir başlangıç olsun istedim. Ee, buraları böyle yaptım. Biliyorsunuz hani başlangıçta görmüşsünüzdür, bir gemi vardı. O yıkılmış böyle, hani bir fırtına çıkmış da zaten yağmurluydu çektiğimde hatırlarsanız. E böyle bir fırtına çıkmış, yıldırım çarpmış o gemiye. Böyle bir biz de karaya vurmuşuz tarzında bir başlangıç yapmak istedim. Beni zaten bilen bilir. Ee, ben Orta Çağ'ı severim, bizim eski takipçilerimizden. Tarihi sevdiğimi bilirler. Ben de o yüzden bugün böyle bir skin giydim. Ve o şekilde bir başlangıç yapmak istedim. Şimdi yeni bir dünyaya girmişken elimizde şu ne ya <laughs> abi, şunu bir atalım ne olur. Şuraya bir atalım şunu. Elimizde hazır hiçbir şey yokken şimdi ilk olarak temel Minecraft hayatta kalma şeylerini yapmaya başlayalım. Evet, şimdi her klasik Minecraft oyuncusunun yaptığı başlangıç olan odun keserek serimize başlayalım. İlk olarak tahta eşyalarla girişip daha sonrasında taş eşyalara geçeceğiz. Bu odunları hemen şu ağacı bir çabucak elle devirelim. Daha sonra bir çalışma masasına atalım. Ve direkt zaten aşağı doğru kazıp taş eşyalarımızı elde ederiz. Buradan hemen şöyle yapalım.
Bunu da yaptıktan sonra şöyle tahta kazmamızı yapıp aşağı doğru kazıp taşlarımızı alalım. Ve bir an önce taş çağına geçelim ki şu tahta eşyalarla sürünmeyelim. Evet, şimdi şurada, e, taş eşyalarımızı yaptım. Dur, bunları yanlış oldu. Şunları koyalım. Domuz etlerini pişirelim çünkü açlığa sorun bulmamız lazım. Çözüm bulmamız lazım açlık sorununa. Yani güzel bir seed'de başladık. Benim sevdiğim tarz. Şu taraf Ladin. Biliyorsunuz ben Ladin'i çok seviyorum. Ben de şu kısma doğru, şuralara doğru gitmeyi düşünüyorum açıkçası. Burada at falan var, bir sürü eşek var. Eğer ki eğer bulursak bunlar güzel yani, kullanabiliriz. Hoş olur. Bir yerden bir yere gitmek için başlangıçta ulaşım sağlarız bunlarla. Bu arada sizler nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Okula gidenleriniz vardır. Belki de benim gibi okulu bitip de çalışanlar vardır. Sizler neler yapıyorsunuz? Ee, umarım hayatınız güzel gidiyordur. Beni soracak olursanız benimkisi de idare eder diyelim, bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Şimdi burayı bırakıp gidelim. Yani burada bir işimiz kalmadı. Ee, yalnız, e, burayı kreatiften yaptığım için şu elması da oraya öyle koyduğumdan, e, elmaslar başarımı alamayacağız. Öyle bir olay var. Ya, fidanım var mı benim? Ben fidanları nereye atmışım ya? Yani şöyle ufak bir etrafı keşfedelim. Video girişinde şurada bir heh, portal görmüştüm. Oraya bir gidelim. Şurada domuz kalmış bir tane, onu bir hemen öldürelim de. Et lazım. Bu arada, e, videoları shader'la mı çeksem? Ne diyorsunuz? Yani şu an şey, video girişini shader'la yaptım da her daim shader kullanmak ne kadar güzel olur. Yani görüntü açısından diyorum. Yoksa benim için problem yok da çok parlak olacağı için ekran izleyenler açısından nasıl olur onu düşünüyorum şu an. Evet, az kaldı. Şurası hemen bizim Runic portal mı deniyordu bunlara ya? Bir sürü yeni şey geldi oyuna, çok yabancı kaldım ben. Hiçbir şey bilmiyorum. Eskiden oynadığımız için oyunu. Şu anki halinden, şu an neler olduğundan oyunda hiçbir fikrim yok. Farmlar değişmiş, o değişmiş, bu değişmiş. Evet, az önce o kadar çok başka türlü oyun oynadım ki tekneden inmek için E'ye bastım mesela. <laughs> Hani çok şey ya. O miğfer çok iyi. Zaten Vikingiz. Viking kralı olarak tacımızı da bulduk. Mükemmel. Bu bu kadar herhalde. Hazine haritası falan çıkıyor mu? Acaba bunlarda onu merak ediyorum ben. Ama tahminimce çıkmıyordur.
Şey de olabiliyor sanırsam burada. Ee, hani şu yeni gelen arkeoloji güncellemesiyle değişik çakıl taşları yalnız gece oluyor. Ee, <laughs> bu bir sıkıntı bizim için. Lan biz bir karaya geri gidelim başladığımız yere. Şöyle ayın doğduğu yere doğru gideceğiz. Shader'la gerçekten oyun bambaşka bir hal alıyor. Yani Minecraft Minecraft'tan çıkıyor ya. Bambaşka bir şey oluyor Minecraft Shader'la birlikte. Şimdi gece oldu. <laughs> Yaratıklar spawn olacak. Acaba şey yapsak çok mu şey olur? Şuradan yünlerden bir yatak yapsak diyeceğim de o da olmaz. Sonuç olarak kreatiften yapmış olduğumuz bir şey. Biz şöyle bir ilerleyelim. Elbet buluruz bir şeyler. <laughs> Öyle umut ediyorum yani. Şuradan tekneyi geri alalım da. Keşke baltayla kırsaydım ya. Yarım saat uğraştık kırmaya. Şu şeker kamışlarını bir alalım. Lazım olurlar. En basit farmlardan birisi şeker kamışı farmı. Böyle gezmek istiyorum bir tık. Belki bir koyun boyun bulursak. Öyle umut ediyorum. Bir şeyler yapabiliriz. Bunlar tavuk. Neyse ki yemeğimiz var. Hani yemek de olmasa çok şey ya. Çok oyalandım ee, videonun girişinde. O yüzden gece oldu çabucak. Hoş değil şimdi her yerde Creeper, Creeper doğacak. Şuradan iskeletler tarafından vurulmadan. Aha, atı vurdu. Pis iskelet. Allah, düşmeyelim. Hayır. Küçük zombi olmaz lütfen. Gelme, gelme. Abi küçük zombi olmaz ne olur ya. <laughs> Ya bunlar bizim için çerez arkadaşlar. <laughs> Şuradan domuzları toplayalım. Bir tane koyun bulduk. İkinci koyunu da gördüm. Ya şu koyunlardan birden fazla et çıksa, et demişim. Yün çıksa ne olurdu ya? Şurada sanki bir diğer koyunumuzu da gördüm gibi ama. Yeter, daha fazla hayvan öldürmeyelim. Katliama gerek yok. Bu kadarı bize yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Aha tamam, bu siyah koyun. Bunu öldürmeyelim, zaten işimize yaramıyor. Ve üçüncü yünümüzü de aldım. Şöyle bir ağaçların arasından çıkmak istiyorum. Bir yalım çabucak. Beyaz yatağımızı yaptık. Tatlı rüyalar. Evet, hepsi yanıyor. Böyle bir güneşin doğumu. Çok güzel ya. Shader gerçekten inanılmaz bir nimet yani bu. Bambaşka bir şey Shader ya.
Şimdi ufak bir keşif yapmak istiyorum. Ne var ne yok diye. Yeterli yiyeceğimiz var. Materyalimiz de var. Etrafımızda böyle özellikle deniz kıyısında bir yerlere yerleşeceğim şu an için. Yani o yıkılmış hani teknemiz var ya, gemimiz. Viking gemimiz, sandal hatta onlar. Daha doğru olur sandal demek. Yani öyle düşünüyorum. Bunun etrafına ilk önce bir küçük kamp alanı tarzında bir şey yaparız. Daha sonra yukarı dağlara doğru çıkarız. Yani amacım, burada kaktüs mü var? Kaktüs var, onu alalım. Lazım olur. Kaktüs mü? Evet. Yo, şeker kamışı galiba. Dur bakayım. Shader'dan göremiyorum. Şeker kamışıymış. Neyse, gidelim oraya. Gezmiş oluruz. Açıkçası amacım bir Viking köyü tarzında bir şey kurmak. Ben dediğim gibi beni eski takipçilerimiz varsa şu an videoyu izleyen biliyorlardır. Ben acayip derecede tarih hastasıyım. Tarihi çok severim. Amacım o tarz bir şeyler yapmak. Bakalım, planlarımız var. Önemli olan bunları gerçeğe, hani oyun dünyasına dökebilmek. Planlarımızı gerçekleştirmek önemli olan. Bunu yaparsak çok güzel olur. Ben başladığımız yere doğru bir gidelim. Bakalım neler olacak. Evet, şimdi başladığımız yere doğru geldik. Hatırlıyorsanız, e, şurada geldiğimiz yerde ben ağaç kırdığım yerin yakınlarında heh, bir mağara vardı. Açıkçası ilk başlangıcımızı buraya yapabiliriz bence. Burası hoş olabilir. Hani şöyle bir gelmişiz de sığınmışız tarzında buralara bir yerlere. Hani bir kamp ateşidir, bir yataktır. Başlangıcımız için bence gayet güzel bir yer. Şurayı da açarsak böyle hafif bir fazla şey bozmadan buraları da şöyle açalım. Hani yapay görüntü vermeden daha çok şöyle böyle durabilir. Şuraları da bir alalım. Çukurlu mukurlu yapalım. Ya da burayı direkt kırsak mı ya? Bilemedim. Her neyse dursun. Başlangıç için bence burası gayet okey. Bu arada şöyle bir shader var elimde. Görüyorsunuz. Bence gayet tatlı duruyor arkadaşlar. Videoları belki de bu shader'la çekebilirim. Siz de hoşunuza gittiyse yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi buralar çok karanlık biliyorum. Şuradan hemen bir meşale yapacağım. Çünkü siz büyük ihtimalle oyunu görmüyorsunuz. Şuraları hemen bir meşaleleyelim. Heh.
Şimdi başlangıç alanımızı dediğim gibi buraya yapacağım. İlk olarak bir kamp ateşi nasıl yapılıyordu inanın hiç hatırlamıyorum. Dediğim gibi bu oyunu bayağıdan beri oynamıyorum. Şurada bir tavuk yumurta. Aha çıktı. Artık bir tavuğumuz var. Güzel. Arkadaşımız var artık. Şu odunları bir kıralım. Bir kamp ateşimizi atalım hemen. Şuraya. Ee, çubuk yapmamız lazım. Ve kamp ateşini de yaptık. Şuraya kamp ateşini koyacağım ve meşaleleri artık kırabiliriz. Nasıl olsa e, kamp ateşimizin ışığı var. Bizim bir tek oduna ihtiyacımız var. Tuzak kapısı falan yaparız şu şekil. Yatağın kenarlarına koymaya. Bu arada bunlar da texture pack sayesinde e, üç boyutlular. Adlarını <laughs> söyleyemedim bir an. Yatağımızı şöyle çok uzağa koymak istemiyorum. Var dibine bir yere şuraya yapıştırsak güzel olabilir. Açıkçası buralar aslında öylesine yapacağım bir yer burası. Hani çok fazla bir uğraşmak istemiyorum. Şunları hemen şuraya koyalım. Ortaya bir yere hemen basamak yapalım. Bir de odun kıralım. Odun önemli. Sandık mandık yaparız. Yanlış tuşa bastım. Heh. Sandıktan ziyade aslında varil bence daha güzel durur. Tavuk burayı sevdi bizim ya. Böyle bir varil yapmak istiyorum. İkişer tane. Şuralara varillerimizi dizelim. Dik koymayalım. Bunu da şöyle koyalım. Bunları da buradan alacağım bu arada. Burada tutmayacağım. Şimdilik yaptım. Bir tane daha varil alalım. Buradan toprağa koyalım. Ve bunu da şu şekil koyalım yan. Heh. Bunu nasıl kapatabiliriz? Toprak görüntüsünü. Çakılla şuraları hop hop. Böyle yeri de çakıl yapalım bazı yerlerine. Hı. Şöyle olur. Burada bir adet varilimiz var. Yine şu şekilde bunları da buradan alıp bunun yanına koyalım. Yani bu ilk bölüm. Ee, keşifimizi yapacağız. Burada etlerimizi de pişirelim. Hayvan öldürmüş de tavuk nereye gitti? Bir dakika. Tavuğumuzu kaybettik. Gitme, dur. Şunun bir altını kazalım da düşürelim burada. Bir dakika. Heh, gel. Şu tavuğu bir alalım ya. Bu gitmesin. Bu serinin sonuna kadar saklayabilirsek çok güzel olur.
Böyle şuraya çukura atalım bunu. Gel. İttire ittire. Düşer zaten o sonra. Çok güzel. Burayı da kıracağım. Böyle daha güzel durdu. Etlerimiz de pişmiş. Çok güzel. Bu da burada dursun. Böyle fazlalık eşyalarımızı şuraya bir atalım. Ve etrafı biraz daha keşfe çıkalım. Kral tacımız da çok güzel duruyor ya. Yani tam bir kralız zaten. Vikingiz. Kral tacı da tatlı durdu. Şuralara da bir ağaç koyalım. Köy mü bir şey bulabilseydik ilk bölümden gerçekten güzel olabilirdi. Şimdilik bir başlangıç alanımızı oraya yaptık. Şurada da crafting table duruyor. Ha, demir. Demirleri alabiliriz. Demirler güzel. Burada da bir koyun varmış. Neyse ilk geceyi atlattık. Önemli olan oydu. İlk geceyi atlatmamız güzel oldu. Taşları hemen bir alalım. Andezit. Şu taşları da çok güzel, hoşuma gidiyorlar. Güzel bir blok onlar da, bu build'lerde kullanıyorum. Zaten genelde taşlarla çalıştığım için bu build'lerde daha çok hani böyle eski tip şeyler build'lediğim için ben. O yüzden bu tarz taşları çok kullanıyorum. Yine gece oluyor. Şuradan oraya atlayamayız tabii ki. <laughs> Dört tane demirimiz oldu. Bal kabağı var. Bunları alabiliriz. Çöl mü burası yoksa öylesine kum mu birikmiş acaba buralarda? Sanırsam kumlu bir biyom. Çöl değil. Evet, çöl değil. Şey yapabilseydik güzel olurdu. Gemi falan bulsaydık hoş olurdu açıkçası. Şuradan bir uyuyalım da bir an önce. Gece oldu hazır. Yaratıklar spawn olmadan çile çekmeye gerek yok. Şimdi şu demirleri ısıtıp makas yapmak istiyorum. Mağaramızın girişine yapraklar şey yaparız, koyarız. Ağaçlar da büyüyor, güzel. O ağaç takılacak mı? Takılacak gibi. Şuralara da koyalım ağaç. Şurayı da bir düzeltelim. Bir tık daha böyle bir şey görüntüsü verelim.
Doğal bir görüntü tarzında bir şey verelim bir tık daha. Şurayı da alalım. Tavuk burada takılıyor, güzel. Bir arkadaşımız var artık. Şimdi şu taşlardan bir merdiven falan yaparız. Makasımızı yapalım. Şuradan azıcık uzaktan alalım ki yaprakları başlangıcımız, yani evimizin, evimiz de değil, mağaramız. Mağaramızın oralarda kötü gözükmesin. Şunları bir kıralım. Şöyle. Çok güzel. Ne kadar oldu? Yeter bunlar. Şu düşenleri de alalım da. Yani amacım meşe toplamaktı. Uçlar meşeden <laughs> fazla oldu. Şu meşe yapraklarını da bir alalım. Şuralardan itibaren böyle bir hani mağaranın önüne şöyle şeyler yapalım. Yapraklar koyalım. Yukarıdan güzel durur. Böyle buraları sarmış gibi. Ya buraya çok da aslında uğraşmaya gerek yok da ben tamamen e, güzel gözüksün diye uğraşıyorum. Çünkü burada dediğim gibi durmayacağız. Şimdilik eşyalarımızı koymalık bir yer burası. Ben bir tık daha bir meşe yaprağı alalım da. Hani ana yerleşeceğimiz yeri bulana kadar burada takılacağım. O yüzden buralara böyle şeyler yapıyorum. Yoksa dediğim gibi buralarda gezmeyeceğiz. <clears throat> Tam bir toprak var mı ya? Toprak varsa toprakla bir yukarı çıkayım. Çiçeği koymadan, çime koymadan. Dur, yanlış oldu. Ya o kadar unutmuşum ki oyunu. Çok uzun zaman boyunca oynamadım. O yüzden böyle oluyor. Aynen, burası böyle kalabilir. Şuralara da şöyle bir hemen yapraklarla bir mağara girişi. Şu yukarılara da atabilsek güzel olur. Onu yukarı çıkıp yaparız. Tarz bir şey hatta yapalım mı? Yaprak bitiyor ama ya. Buralar böyle dursun. Yemek yeme ihtiyacımız var. Buralarda inekler var. Bunları da bir alırız.
Bunları yetiştirelim ki bize güzel olur. Şuradan ben bunları da boşuna kırmamış olalım. Şuralara koyalım da. Taşlar arada ara yerlere şöyle kırık taşlar atalım. Mağaramızın içini bir tık daha güzelleştirelim. İlk yerleştiğimiz yer sonuç olarak. Geçici konaklama yeri. Buradan diğer demirimiz de pişmiş. Kırık taş merdiveni yapalım. Şuralara koyalım. Mağaramızın girişinde yerlere, duvarlara koyalım. Yani buralar için aslında daha erken bu elde girişmek için daha doğru düzgün hiçbir şeyimiz yok. Yerimiz yurdumuz yok. Tam olarak yani yerimiz yurdumuz yok. Ama şimdilik üç beş bir şey atıyorum böyle ki daha güzel, daha tatlı, daha hoş olsun. Gözümüze güzel gelsin istiyorum. Şuralara da merdiven falan atarız. Yani buraları böyle yapalım. Evet, videomuzun sonuna gelelim ufaktan. yirmi dakikayı bulmuştur ya da bulmamıştır. Güzel bir başlangıç yeri yapmaya çalıştık şu tarz. Enkazımızı da zaten buradan görüyoruz. Buraya hemen başlangıç için bir alan yaptık. Çok fazla uğraşmıyorum dediğim gibi. Bunları da öylesine koydum. Yatağımız var, o var, bu var. Yapraklarla girişini şöyle ufak bir saklamaya çalıştık. Buralara üç beş bir şey dikeriz. Ve ilk bölümümüzün burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve tabii ki de videoların daha hızlı gelmesi için ve daha çok video çekme isteğimi arttırmanız için abone olup yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.